İcat yapanlar bunlar özel insanlardır. Böyle alelade insanlar değillerdir yani. Bunları bulacaksın. Bunlar her ülkede var. Amerika bunları dünyadan topluyor. Kendi okullarında eğitiyor. Ondan sonra kendi şirketlerine sokuyor. Ve bunlar orada yeni icatlar yapıyorlar. Ve sistemi çalıştırıyorlar. Ama burada maalesef mucitler kalmıyor. Mucitler hemen başka ülkelere kaçıyor. Yani mucitlerin yoksa, yeni şeyler bulan, yeni icatlar yapan adamların yoksa hiçbir şey yapamazsın. İşin özeti bu. Mucit, mucitleri bulman lazım ve mucitleri bulman lazım ve mucitleri eğitmen lazım. Ve onları finanse etmen lazım. Mucitlerin olmadığı bir ülke hiçbir şey yapamaz. Dünya tarihine bak. Eğer mucitler yoksa o ülkeden hiçbir şey olmaz.